Merhaba oyun severler, hoş geldiniz. Uzun zaman sonra PUBG Mobile'deyiz arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Atlayamadım da bu arada, onu söyleyeyim baştan. Çok saçma sapan bir yere düştüm. Dışarıda bir vatandaşı gördük. Onun gitmesine izin vermeden onu öldürüp öyle sızabiliriz arkadaşlar. Bir kere buraya geldiysen kaçış yok, savaşacaksın. Yani burada girersem çıkmanın, çıkarsa vurmanın bir yolunu bulacağım. Oy. Yani aklıma ne geldi lan öyle? Oğlum bu nasıl bir racondu lan? Buraya doğru koşan biri vardı. Nerede o balon? Tamam, bundan bir mermi alırsak tekrar gidelim. Ama bir şey söyleyeceğim. O altın nereye gitti ve niye kaçtı? Hayır hayır, tamam. Allah Allah, çok enteresan. Neyse, kaçtıysa bir bilgi vardır herhalde. Ağır kalıyorum ya. Gerçekten bayağıdır oynamamanın cezasını şu an bedelini ödüyoruz resmen arkadaşlar ya. Yemin ediyorum var ya. İnsan... Aa, birini gördüm sandım lan. O değil de ben nasıl gireceğim lan buraya? Hah. Buradan görebilir miyiz?
Ne oluyor lan? Abo. Evet. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum nasıl lan? Nasıl ya? Ha böyle bir saçma sapan iş var mı? Ben anlamıyorum ki yani. Oha lan.
Evet tamam. Oğlum ne oluyor lan? Abi ben çok kötü oldum ama bak. Bekle kardeşim, kit basıp geliyorum. Çok... Aa, gözümün önünde adamı vurmuyorum şu anda. Bakar mısınız bendeki deliliğe? Hepinizden özür dileyerek. Lan bana öleceksin ha. Lan ölsene oğlum. Of of of. Kim sıkıyor lan arkadan? Gördüm onu. Öldün sen. Yok yok, ben unutmuşum lan. Tamam, unutmamışım o kadar da. Arkadaşlar biz sıkıntıya girdik. Alan çok uzak. Burada çatışmaya çok daldık. Gerekirse biraz alan yiyeceğim ama basıp gitmem lazım benim acil.
Buralarda sıkıntılı. Buradan da gitmek istemiyorum fazla da. Lan. Hemen yer, hemen konum değiştirelim. O kadar da unutmadık oğlum refleksleri. Dur şurada biraz bir can tazeleyeceğim. Tamam bekle, alan nerede? Oo, mişteğinde bitecek. Harbi sıkıntı lan. O zaman biz eski yerimize gidelim. Oradan oraya sızarız. Ne oluyor lan? Oğlum burada alan mı biter lan? Bu nasıl bir şey ki ya? Gel gel.
Tamam. Hadi be. Hadi be. Oğlum tek kalmışım ama olsun. O kadar da olur. Ya eve sıkıştım ya. Tamam, sıkıntı yok. Güzel başta. Bakalım sonu nasıl bitecek arkadaşlar. Ama özlemişiz özlemişiz. Bayağı oldu oynamayalı. Bakalım ne yapacaklar, çok merak ediyorum. Bir kişi kaldı zaten. Her türlü oyunu alma şansları tabii ki. Belki de bot kaldı, ölecek yani. Her türlü bunlar alır. Aslında şu uzaktaki çatışmaya iyi müdahale ettik. Orada bir killerini falan çaldık. Bir de beni ilk başta vurandan intikamı aldım ben. Kim lan bu diye birisi beni vurmuştu arkadaşlar. Lan intikamımızı aldık. Bak adam açık duruyor. Beni resmen vur diyor bilerek. Yani haklı olarak tabii, doğal olarak. Bakalım ne yapacak. Zaten oyun bitti.